Herkese merhaba arkadaşlar. Kutu açılımı yapıyoruz. Dayanamadım, açmaya karar verdim. Yanımda arkadaşlar Mustafa ile İbo var. Ama ücretsiz kutu kim açıyor?
Ben açmayacağım.
Tamam, ilk başta Brawl Pass'ten başlayalım.
Direkt arkadaşlar. Yani kutularını açmayacağız. 361 oran.
Tamam, kutularını da açmayacağız işte. Direkt başlayalım.
Hadi. Kim açıyor?
Büyük kutu şey istiyor.
İlk sen aç.
Ben büyük kutu açmayacağım.
Ben açtım.
Ben mega açacağım.
İlk mega kutuyu kim açacaktı?
Ben açacağım.
Ya mal, zaten kutu da açacağım, mega kutu da açacağım.
Aç.
Aç.
Ben
Büyük kutuyu ve mega kutuyu aç.
Boş. Boş, hadi hadi.
Mega kutu aç.
Mega.
hadi bismillah.
Aç. 5. Abi ya.
Hızlı aç, hızlı. Tamam.
Çok hızlı. Hadi Mustafa.
İkinci bendim.
Hiçbir şey korunmuyor.
Öbür. Diğer mega kutuya kadar da ben açacağım.
Nasıl?
Evet oğlum, böyle. Sen mesela 30'a geldiğinde sen de 40'a kadar. Aman işte. İşte 20'ye kadar biliyorum ben.
45'e kadar var.
30'daki 40'a kadar var değil mi mega?
45.
Ha iyi.
Biraz yavaş açsan olmaz mı?
Vallahi hiç çıkmıyor zaten.
Of, orana bakacağım şu mega kutuyu açar. Aga Byron çıkarsa uş, efsane olur.
Ama ben çıkmadım.
Aç. Haydi bismillah. Allah.
5.
Geç.
Hiçbir şey.
Sıra bende.
Şimdi bundan sonrakini sen aç.
Ben orana bakacağım.
Tamam.
Bu arada bu açmam ha. Sadece iki tane açtım. 413. Gel bu biraz aç. 2-3 tane.
Hı.
İki tane aç boş.
Aç şunu.
Sonra Hasan açsın gerisini. Bir.
Oha, hep 65. Aç.
Olmuyor. Çıkmazsa ne yaparsın?
Abi çok kötü bir video olur benim. Aç şunu da.
Hı.
Şunu da aç. Tamam, gerisini Hasan açsın.
Yok, bir tane daha büyük kutu aç.
Ha, ben mega açacağım mı?
Oğlum zaten kalmadı mal sana hiçbir şey.
Biliyorum. Ben evde açarım zaten. Ben zaten onun çekiliş hesaplarını açacağım ya.
Ha, mega açacağım.
Hadi lan 6. Lütfen 6 yaz. Aa. Nasıl lan? Videodan sonra oranına bak.
Açayım.
Aa, bir tane daha var. Onu da sen aç bak. Onu da sen aç bence.
Oha. Şunu açıyorum. Boş, hadi herkes.
Hadi. Bismillahirrahmanirrahim.
Çıkmayacak. Boş.
Aga. Aga nasıl?
Oran.
Oran oran oran.
Oo, harika oran. Şunlar da
Kaç oran?
464.
Uy.
Bana o oranda karakter çıkacak.
Oğlum ya. Oğlum ya, ben çıkmamasına üzüldüm.
Kupa yolu açsak mı?
Ne?
Evet.
Bunu da aç oğlum ya. Bence karaktersiz video olmaz.
Ama bir tane mega.
Karaktersiz video olmaz.
Ama bir tanesini açacağım yani.
Tamam, mega kutu aç bir tane sadece.
Seviye. Blue'ya vereceğim ya.
Sadece mega kutu aç. Bence ilk başta mega kutu aç.
Şunu açacağım. Blue nerede?
Arkadaşlar Louis maxlayacağım. Hadi.
Hadi. Ben açayım mı?
Aha 6. 6 yazabiliriz. 6 arkadaşım var. İnşallah artı arkadaşım hatırına da.
Hadi. Hadi yüklen. Yüklen lan.
Demiş. Burada internet var. Aha.
5 mi? Aga sen ne kadar şanslısın ya.
Ha.
Bunu da açacak.
Hayır oğlum ya.
Hadi hadi bunu da açacak. Bak zaten seni o hadi o tamam.
İyi tamam, hatırınızı açıyorum. Hadi İbo açsın İbo.
Bak 14 bine 14 bine kadar 15 bine kadar açma tamam.
Çıkıyor çıkıyor, %100 çıkıyor.
O 6 yazdı.
5.
Aa.
Abi nasıl? Keşke açmayaydık ya.
Oğlum boş ver la, ben yine hep birlikte kupa kasına.
Hadi lan oynayalım ya.
Orana bak. Hayvan gibi oran var.
Hadi oynayalım ya. Hadi gel.
Oğlum normal her şey.
Oha parama bak.
Ne?
Para.
<laughs> 7777.
4444. Lu ya Lu Lu. Lu çok güzel.
Biliyorum. Şuna bak, 5 seviyede elimizi 500 kupa yapacağım.
Tamam. Oğlum ya niye çık?
Neyse arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna gelelim. Kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Bu arada buradan 68'e kadar biriktireceğim.
Görüşürüz.
%100 çıkar buradan. Neyse arkadaşlar.
Ben de biriktireceğim.
Kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın dediğim gibi. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın.